Uzunluğu kaç?
Gördük ya ayağını ya. Ayağını gördük ya ya.
İyi tamam hadi ona göre ver. Sonra onu yapma bak bir daha.
Allah Allah. <laughs> Çıkmaz mı ya? Niye öyle dedin ki?
Tanıdığım hiçbir famlı adamlığı
Eskiden benim falan... Bunları ütüleyeyim ben kardeş. Vay dünya vay. Poşetin orada. yüz lira yeter. Senden fazla para almıyor. Başkasından olsa iki yüz alıyorum da. Şunları ütüleyeyim.
Kardeşim kendini oldu zaten.
He, efendim?
Hadi Ayşe.
Selam söyle. İyisiniz değil mi? Yaramazlık yok.
Bu anlayış amcası.
Fazla para aldı mı ben hanımla takışıyorum. Ne gereği var, boş ver.
Al.
Azına bereket.
Hadi eline sağlık.
Ne kadar borcumuz Ahmet amca?
elli lira yeter gözüm.
Şöyle vereyim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun ustam.
Allah razı olsun.
Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim. Aşağı yukarı kendi iş yerim yetmiş sekizde açtım. yetmiş sekizden beri paramı ütülerim ben. Hep usul böyledir. Niye diye soracak olursanız, herkesin elinden mikrop alıyor bir. Bir de elin gavrunun parasını fıstık gibi teptaze tutuyorlar. Bizim paramıza gelince yazı yazıyorlar. Buna da benim gönlüm razı olmuyor. Her müşterimi de uyarabiliyorum yani. Lütfen kendi paramıza dikkat edelim. Kendi paramıza sahip çıkalım diye. Para üstünü de parayı aldığımda üstünü de ütüleyerek veririm ben. Usul böyle. Biz de usul böyle vakit dikiminde.
Ahmet amcayı yaklaşık on beş yıldır tanıyorum. on beş yıldır müşteriden aldığı parayı da ütülüyor. Müşteriye vereceği parayı da yine ütüleyerek veriyor. Güzel bir davranış olduğunu düşünüyorum. Parayı ütülemesi gayet hijyenik bir uygulama. Parayı ütülemesinin gayet hijyenik bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Herkese tavsiye ediyorum böyle bir uygulamanın yapılmasını. Teşekkür ederim.